Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bu yayınımızda Fransa gündemine göz atıyoruz. Bugün 7 Haziran 2025 Cumartesi. Gündem yoğun, hemen başlayalım. Öncelikle Le Monde gazetesinden bir haberle başlıyoruz. Fransa'nın Finistère bölgesindeki Treffiagat köyünde okyanusun ilerlemesi nedeniyle tehlike altında bulunan iki konut yıkıldı. Cuma günü yapılan bu yıkımları halk yakından takip etti. Ayrıca sahile en yakın olan 5 evin daha aynı akıbetle karşılaşması bekleniyor. Bu durum iklim değişikliği ve kıyı erozyonunun Fransa'daki ciddi etkilerini bir kez daha gözler önüne seriyor. France Info'dan gelen bir diğer haber ise Reims şehrindeki trajik bir yangınla ilgili. Marne bölgesinde 5 Haziran Perşembe'yi Cuma'ya bağlayan gece bir apartmanda çıkan yangında 4 kişi hayatını kaybetti, aralarında bir çocuk da bulunuyor. Yetkililer yangının çıkış nedeninin büyük olasılıkla bir kaza olduğunu belirtti. Şimdi ise uluslararası bir konferansa yöneliyoruz. Nice şehrinde Uluslararası Okyanus Konferansı UNOC başlamak üzere. Ancak dikkat çekici bir detay var. Bazı önde gelen bilim insanları iletişim ile eylem arasındaki uçuruma dikkat çekerek bu etkinliğe katılmayı reddetti. Konferans öncesinde dünyanın farklı yerlerinden bir araya gelen bilim insanları siyasi liderlere çeşitli öneriler sundu. Ancak uzmanlar bu önerilerin aksiyon almada yeterli olmadığını düşünüyor. Fransız basını da bu konuyla ilgili endişelerini sıkça dile getiriyor. Bir diğer önemli gelişme ise Paris yakınlarındaki Neuilly-sur-Seine kentinden geliyor. Dini bir figür olan Rabbi Elie Lemmel'in Cuma günü bir saldırıya uğradığı ortaya çıktı. Olaya şahit olan kişilerin yardımıyla saldırgan kısa sürede yakalandı. Saldırganın Gazze'den gelen bir kişi olduğu bilgisi paylaşıldı. Bu olay ülkede Yahudi karşıtlığı tartışmalarını tekrar gündeme taşıdı. Le Figaro'dan dikkat çeken bir ekonomik haberle devam edelim. İsviçre merkezli yeni bir teknoloji girişimi olan Climeworks, İzlanda'da iki büyük tesis kurarak atmosferden karbondioksit emisyonlarını doğrudan yakalamak için çalışıyor. Şirket, büyük sanayi kuruluşlarından destek almasına rağmen şu an finansal zorluklarla karşı karşıya. Bu durum, iklim değişikliğiyle mücadelede teknolojinin ne kadar kritik olduğunu hatırlatıyor, ancak aynı zamanda sürdürülebilir çözümlerin nasıl finanse edileceği sorusunu da beraberinde getiriyor. Sonuç olarak Fransa basını bugünlerde sadece ülke içi değil, uluslararası konulara da yoğun bir şekilde odaklanmış durumda. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bir haber, Donald Trump'a destek veren ve kongre baskını nedeniyle mahkum edilen 5 aşırı sağcı eylemcinin Joe Biden yönetimine karşı tazminat davası açmasıyla ilgili. Le Figaro bu olayın Amerika'daki partizan ayrışmayı ve Trump destekçilerinin duruşunu yeniden gündeme taşıdığını belirtiyor. Bugün Fransa basınında öne çıkan gündem başlıklarını aktardık. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.